Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz. Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Haftanın bu son işlem gününe başlarken global piyasalarda yine karışık bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Uzak Doğu'da Çin ve Hong Kong kapalı ama Çin'de %2'lere varan bir eksi seyir var. Bu hafta sonu cumartesi ve pazar günü Çin'de yeni açıklanabilecek mali tedbirler bekleniyor. Yaklaşık 250 milyar, pardon 300 milyar dolara yakın bir yeni tedbirlerin açıklanması bekleniyor. Bununla birlikte bazı belirsizliklerin ortadan kalkacağı ve bunun piyasalara yardımcı olacağı düşünülüyor. Ama onun öncesinde bu belirsizliği beklerken piyasalar negatif. Dün Amerikan enflasyonu beklentinin bir 10 baz puan yukarısında geldi. Piyasalarda biraz negatif tepki verdi buna açıkçası. Bu içinde olduğumuz yolunda Türk enflasyonunda da gördüğümüz gibi o kadar kolay ve düz bir patika olmadığı, arada sırada bazı aylarda kötü sürprizler de yaşayabileceğimizi gösteren bir örnek oldu. Ama tabii ki şunu değiştirmiyor. 2025 yılı şu anda tüm ülkeler için, Türkiye için de dahil çok daha farklı faiz seviyelerinde olan bir dünyada yaşıyor olacağız. Güney Kore dün faizlerini indirdi. Tüm dünyada bu faiz indirme süreci başlamış ve devam edecek. Bazı aylarda bir takım verilerden dolayı aksaklıklar olabilir ama tekrar bizde de hatırlamak gerekirse şu anda kabaca faizleri %50 olarak kabul edebiliriz. Hangi faizleri %50 olarak kabul ediyoruz? Politika faizi %50 ve bunun etrafında oluşan bizim mevduattan, para piyasası fonlarından vesaire aldığımız, yani TL sabit getirilerin sağladığı faiz oranları. Bunun seviyesinin önemi nedir? Tabii ki çok önemli bir alternatif oluşturuyor. Daha risksiz bir getiri açısından. Diğer taraftan borsaya baktığımızda borsa son 4 yılın yıldız yatırım araçlarından bir tanesi. Enflasyonun hızlı artışından tabii ki korunma amaçlı da ciddi şekilde faydalanmıştı. Ama yavaşlayan ekonomiyle birlikte ve düşen karlar, düşen marjlar yatırımcıların tabii ki hoşuna gitmemeye başladı. Ama bizde de yavaş yavaş daha düşük bir faiz seviyesiyle şirketler operasyonlarını toparlamaya başlayacağını düşünüyoruz. Ama Temmuz ayından beri Türk borsası için işler oldukça zor ve volatil gidiyor. Gerçekten gün bazlı bir gün tamam artık burası en kötü gün diyoruz ama tekrar ertesi gün dün de gördüğümüz gibi ciddi bir satış baskısının olduğu gün dünyadan daha negatif ayrışarak devam ediyoruz. Burada bir short faktörü var. Bunu göz ardı edemeyiz. Özellikle vadeli piyasada, günlük piyasada da bunu zaten konuşuluyordur. Belki duyuyorsunuzdur sosyal şeyde. Ağırlıklı olarak vadeli tarafta bir short baskısı var. Ha, tabii ki soru şu, short baskısı, her short pozisyon açıldığında karşısında bir tane de long pozisyon açılıyor. Yani oranın bir skor etmesi lazım günün sonunda. Ama oradaki spot tarafta short olmaması, oradaki satış baskısının artması spotta da maalesef bizim piyasada ciddi şekilde satış getiriyor. Evet, biz dün kötüydü, bugün iyi olur mu? Olabilmesi için bir konu ortaya çıktı. Sabah beklemediğimiz, Cemal detaylarından bahseder. Bu demir çelik ürünlerine özellikle Uzak Doğu'dan, Çin'den vesaire gelen bir takım yeni önlemler var açıkçası. Bunlar tabii ki yerli üreticileri koruma amaçlı. Bunlar, bu tip haberler çıktığında o gün veya işte dediğim gibi haberin detayının önemine bağlı olarak o sektörde pozitif bir etki sağlıyor. Ereğli endekste önemli bir hisse. Eğer tabii ki Cemal de önemli görüyorsa bunu kısa vadede Türk piyasasındaki yassı demir çelik fiyatlarının en azından düşüşünü ya da fiyatının biraz daha toparlamasını, şirketlerin karlılıklarını biraz daha destekleyici olacağını düşünüyorsa burada demir çelik tarafındaki alışlar endeksin diğer kısmında da bu bahsettiğim short baskısının, short kapanması her zaman bizim piyasanın faydasına oluyor. Çünkü genelde özellikle küçük yatırımcılar short tarafta hiçbir zaman olmadıkları için long hareketten hep faydalanıyorlar. O yüzden Geneline yayılan bir hareket olabilir. Dediğim gibi Ereğli tarafındaki hareketin güçlülüğüne bağlı olarak. Umarım haftayı iyi ve <clears throat> 9000 puanın üzerinde kaparız. 9200'lerin üzerinde. Yoksa dediğim gibi bu şekilde devam edeceğiz. Ama genel göstergeler bizim için dediğim gibi 2025 daha iyi bir sene olması muhakkak bir sürü farklı sebepten dolayı. Ama kısa vadede kötü haber akışı, işte dün sanayi üretimi Ağustos'ta gördük. Eylül PMI geçen hafta görmüştük, çok kötü demiştik. Eylül sanayi de çok kötü gelecek. Ekim de kötü gelecek. Yani bu hep kötü data akışını analistler tabii ki bu da fiyatlandı, bu da fiyatlandı. İşte faizler inmeye başlayacak, şeyde daha iyi değil mi? Ama tabii ki faizlerin inmesiyle bir anda her şey toz pembe olmuyor. Onun da şirketlerin operasyonel karlılığına ve işte talebi canlandırmasına etkisi bir zamanla olduğunu unutmamakta fayda var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepimize iyi hafta sonları diliyorum.
Herkese merhabalar. Dün akşam Pegasus Eylül ayı yolcu sayılarını paylaştı. Pegasus'ta Eylül ayında toplam yolcu sayısı yıllık bazda %8.3'lük bir artış gerçekleşti. Bu artışta %8.7 büyüyen yurt içi ve %8.1 büyüyen yurt dışı yolcu sayısını görüyoruz. Arz edilen koltuk kilometrede %9.7'lik bir artış var. Uluslararasının payı ise yıllık bazda düz aynı seviyeler, benzer seviyelerde kaldığını söyleyebiliriz. Doluluk oranı da yine aynı şekilde benzer seviyelerde seyretti. Üçüncü çeyrekte toplam yolcu %9.1 artarken Pegasus'ta yurt içindeki artış %8.9, yurt dışındaki artış da %9.2 oranında gerçekleşti. Bununla beraber son 2 yılda ilk 9 aydaki yolcu hacmi yıllık trafiğin %74'ünü oluşturuyor Pegasus'ta. Bizim tahminimiz olan 36.94 milyon yolcu içinde 4. çeyrekte yıllık %10.3'lük bir büyüme gerekiyor. Bunun dışında şirketin öngörüsü var arz edilen koltuk kilometre bazında. Burada şirket bu öngörüsünü geçtiğimiz ikinci çeyrek sonuçlarının ardından %10-12 banddan 12-14 bandına çekmişti. Bizim tahminimiz de bu konuda %13.3 düzeyinde olup bizim tahminimizin gerçekleşmesi için 4. çeyrekte yıllık %9.3'lük bir büyüme gerekmekte 4. çeyrek özelinde. Biz genel olarak bu sonuçları Pegasus için hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz. Ben teşekkür ediyorum ve sözü ekip arkadaşlarıma bırakıyorum.
Günaydın herkese. Yani benim tarafta açıkçası bugün pek bir şey görmedim haber akışı. TAP, ATKP gibi şirketlerin geri alımları devam ediyor. Lokman Hekim, işte OBA, her zaman gibi şirketler, genelde aynı şirketler geri alım yapıyor her gün. Günlük bültende bulabilirsiniz listeyi. Yani orada çok fazla dikkatimi çeken bir şey olmadı açıkçası. Genelde aynı şirketlerde geri alım gördük.
Şeyle ilgili, üçüncü çeyrekle ilgili de yani görüşüyoruz şirketler. Şu ana kadar pek bir şey açıkçası öğrenemedik. Yani onlarda da data yok. Önümüzdeki hafta netleşecek gibi üçüncü çeyrek verileri. Yani bizim de tahminlerimiz önümüzdeki hafta daha net olabilir gibi. Pek bir şey alamadık açıkçası üçüncü çeyrekte. Ama enerji şirketlerinin yani ön plana çıkacağını söyleyebiliriz. Daha önce de zaten uzun zamandır da söylüyoruz. Üçüncü çeyrekte yani tekrar hatırlatmak gerekirse elektrik zamları olmuştu. Temmuz başında yani %30 bir zam gördük. O yüzden elektrik fiyatları 3. çeyrekte daha iyiydi. Ve üretim datalarına bakınca da hidrolar hariç yani rüzgarlar, doğalgaz santralleri hepsi daha iyi çalıştı. O yüzden de yani 3. çeyrekte elektrik şirketleri hidro hariç, yani hidro ağırlıklı çalışanlar hangileriydi dersek işte Aydem, Akfen, Aksu Enerji gibi bazı şirketler hidro ağırlıklı çalıştığı için onların verileri biraz daha olumsuz 3. çeyrek için ama yani Aksa Enerji, Alarko gibi bizim de beğendiğimiz hisseler, onların yani o şirketlerin verileri daha iyi geldi 3. çeyrekte. O yüzden de yani olumlu ayrışacak bir sektör enerji sektörü. Ama dediğim gibi sezonsallığın etkisiyle bu hidro ağırlıklı çalışanlar, az önce söylediklerim negatif biraz ayrışabilir ama genel olarak 3. çeyrekte dediğim gibi enerjiler iyi gittiler. Şu anda 10 gün geçti 4. çeyrekte, ona bakınca elektrik fiyatları 2400'lerde seyrediyor. Yani 3. çeyrekte 2500-2600'dü. Çok hafif bir gerileme var ama yani çok ciddi de bir şey yok. Hala iyi gidiyor aslında elektrik fiyatları. 4. çeyrekte de büyük ihtimalle çok zayıf olmaz gibi sanki görünüyor açıkçası şimdiden. Benim de söyleyeceklerim bu kadar, iyi çalışmalar herkese.
Arkadaşlar günaydın. Öncelikle şirketlerle ilgili başlayayım. Öncelikle hem Erdemir'i hem de Kardemir'i dün ziyaret ettik. Genel izlenimlerimizi paylaşalım. Onun öncesi tabii bu HRC tarafında, yani Yassı Çelik'in ana ürünü ile ilgili olarak antidumping soruşturması vardı. Onunla ilgili bahsedeyim. O soruşturmanın sonucunda kesin uygulamaya karar verildi. Tabii detaylarına bakarsanız Çin'de %36 da var, %15 de var. Yani şirket bazında belirleniyor bu ne kadar antidumping uygulanmış ama ortalamaları %20 civarında Çinlilerde. Hintlilerde, Japonya, Hint, Japonya ve Rusya'da ise çok daha düşük, %9 civarında bir antidumping şeyi var. Yani bu oranlar çok mu yüksek derseniz değil ama tema olarak şunu gösteriyor. Bir antidumping uygulanma kararı. Bu tabii ki hisselerde bir miktar hareket olabilir ama yani bunların böyle oyun değiştirici olmadığını bilmenizde fayda var. Çünkü Türkiye'de dahilde izleme rejimi diye bir şey var. Bununla birlikte birçok Asyalı üretici aslında bu antidumping şeylerini, biraz daha aşabiliyorlar. Yani onun bypass etme imkanları veriyor. O nedenle de yani piyasa heyecanlanabilir ama özünde çok çok heyecanlandıracak bir gelişme olarak değerlendirmiyoruz. Gelelim üçüncü çeyrek nasıl geçti diye düşünüyoruz Erdemir açısından. Şimdi Erdemir için belki de en kötü bu çeyrekle birlikte geride kalabilir. Yani hep daha önce ikinci çeyrek mi diyorduk ama bu çeyrekte sanki daha düşük bir ton başına FAVÖK olacak. 60-65 aralığında bir rakam olarak biz düşünüyoruz. Ve vergi durumuna göre ki enflasyon muhasebesi şeyde olmasa da dolar bilançolarda diğerlerinde etkileyen bir faktör VUK tarafında. Buralarda belirsizlikler var ama zarar da görebiliriz şirketin genel rakamı olarak. Buradaki önemli konu şu, volümlarda bu arada yine 2 milyon civarında bir volüme ulaşabileceğini görüyoruz. Yani şöyle özetleyelim. Şu anda belki bu çeyrekle birlikte bittikten sonra daha önce işte 100 dolar civarında ton başına olan beklentiler sanki 80-90 aralığına geriliyor gibi. Yani şu anda konsensus rakamlarına da bakıyorum Bloomberg'de falan. Onların altında bir trendde gidiyor şu anda. Ama tabii ki 2025 ne olacak diye bakacağız. 2025 rakamlarını koyduğum durumda dahi, yani şu mevcut trendin yükseğini koyduğumda dahi açıkçası Erdemir'in olumlu gelişmeleri biraz daha fazla fiyatlandığını söyleyebiliriz global benzerlerine göre. Yani biz de iyimser olmak istiyoruz, ayrı bir konu. Fakat şu an için hala bu fiyatları düşündüğünüz zaman daha radikal Çin'de gelişmeler olması, yani global çelik fiyatlarının toparlanması gerekir. Bunun altını çizmekte fayda var. Ama yatırım planları yolunda gidiyor. İyi borçlandılar, şu oldu, bu oldu. Ama değerleme olarak hala belli bir noktada değil. Bugünkü bu antidumpingle ilgili bir tepki verme gayreti içerisinde olabilir. Ama bizim yani yılı 12 aylık 49 TL hedefimiz yukarı yönlü riskten çok aşağı yönlü riskler hala biraz daha devam ediyor. Dediğim gibi Ocak, Şubat gibi biz Çin'deki fiyatlar 600-700 tarafına doğru kayarsa, yani 700 tarafına doğru kayarsa o enteresan olur. Türkiye açısından da aynı şekilde. Şimdilik orada değiliz ama en zor çeyrek göstergelerinden bir tanesi olacaktır. Dördüncü çeyrekte de çok şey beklemeyelim ama 2025 itibariyle daha iyi bir resim ortaya çıkma eğiliminde olacak. Ama burada neyi satın alacak bunu göreceğiz. Tabii ki altın konusu var. Altın konusuyla ilgili herhangi bir şey konuşulmuyor.
Orada artık somut gelişmeler oldukça ki biz orayı ciddiye alıyoruz ne olursa olsun rezervlerle ilgili Erdemir açısından o önemli olacaktır. Ama şimdilik hala bir şeydeyiz. Biraz daha olumsuz tarafta durmaya devam ediyoruz. Her ne kadar piyasa çok orada iyiye yönelmek gayreti içerisinde olsa da bu antidumping olayını da dediğim gibi özetlemeye çalıştım. Çok çok oyun değiştirici bir nokta değil ama psikolojik olarak bir destek olabilir. Kardemir tarafında da şöyle görüyorum. Kardemir ilk iki çeyrekte zaten baya baya zarar etmiş durumda. Yani maliyetin altına satılmış gibi de görünüyor rakamlara bakarsanız. Şimdi üçüncü çeyrekte anladığım kadarıyla o biraz daha toparlayabilir ama toparlama yine zarardan çıkaracak bir toparlanma olmaz. Ama sanki biraz biraz inşaat tarafında talep gelmeye başlamış gibi görünüyor. Tabii ki Çin fiyatları her yere etkiliyor. O tarafa biraz şey yaptık. Bu ABD hisseleri var ya ayrı ayrı. Bunlarla bir birleşebilir miyi çok sorguluyor zaten müşteriler de zaman zaman. A ve B hisseleri %30 kadar iskontolu D'ye göre. Ama bu genel anlamda sanki bu yakında orada bir şey beklememek gerekiyor. Velhasıl her iki çelik şirketi içinde ki Erdemir daha yüksek yatırım içerisinde ve borçları var. Kardemir daha küçük bir bünye, borç tarafı yok ama yine de onların akreditif açma gibi maliyetlerinden dolayı finansman yükü hala yüksek. Yani şu anda bir dünya çelik fiyatlarında toparlanma duasına çıkmamız lazım. Daha iyiye gitmeleri için genel durum. Ama bu yeni bir haber mi? Artık değil. Ama iyileşmenin boyutu belirleyici olacak. Şimdilik sanki biraz böyle şeyin işi daha kolay, küçük bünye olduğu için Kardemir'in. Ama orada da tabii ki kolay değil. Özellikle fiyatlama tarafındaki gelişmeler. Buradan başka bir şirkete geçelim. Bankalarla görüşmeye başladık. Bankalar artık renk vermeye başlıyor arkadaşlar. Biz de orada ana tahminler üzerinden biraz böyle durumu tahlil etmeye çalıştığımızda şimdi kredi büyümeleri falan tabii sınırlandı. O tarafta bir şey var. Bu şirket yani Yapı Kredi Bankası özelinde bakarsak burada açıkçası yani net faiz gelirleri tarafında swap kaynaklı ikinci çeyrekte 2,5 milyar TL bir zararlı vardı. Bu biraz artıya dönecek gibi anlıyoruz. Yani şu andaki trendlerle. Yine fee ve komisyonlar dediğimiz işte genelde yine büyüme için önemli olan şeyler var. Bunların yani ikinci çeyreğe göre biraz daha arttığını görüyoruz.
Özellikle insan kaynakları maliyetlerinde zamlar yapılmış ve orada da ikinci çeyreğe göre yine bir %15'lik bir artış söz konusu olabilir. Bunlar tabii ki FX yabancı para pozisyonu ve trade dediğimiz alım satımdan gelir giderleri dengesine bakarsak da oralarda çok çok bir sürpriz yok. Provizyonlar tarafında geçenlerde bunlar negatif etkileniyordu. Yani daha doğrusu pozitif etkiliyordu. Çünkü collection'lar yapılıyordu. Ama bu çeyrek sanki NPL tarafları ya da işte şöyle diyelim ödenmesi zor olan şeyler, krediler, bunlarda biraz artış olduğunu görüyoruz. Velhasıl kelam böyle çok kabaca bir rakamlara baktığımız zaman şirketin karının da bizim şöyle kabaca tahminimiz diyeyim size 4.9 milyar TL civarında 3. çeyrekte bir net kâra geliyoruz. Burada tabii ertelenmiş vergiden gelir olma ihtimali var. 4.9 milyar. Bu nedir derseniz şuna dikkat çekmek isterim. Geçen çeyrekte 7.1 milyar TL idi net kar. Yani bir önceki çeyreğe göre %31 daralma. Peki geçen yılın aynı dönemine kadar göre ne olmuş ki bu enflasyon muhasebesi uygulanmıyor biliyorsunuz bankalarda, yani uygulanıyor da biz görmüyoruz o tarafı, orada daha düşük noktalar. Ama üçüncü çeyrek, geçen yılın üçüncü çeyreğinde Yapı Kredi 24,5 milyar TL kar etmiş. Yani geçen yılın aynı çeyreğine göre %80, bir önceki ikinci çeyreğe göre %31 kar düşüşü var. Bu beklenmeyen bir şey mi? Konsensusu gördükten sonra biraz daha fikrimiz olacak. Ve tabii ki yılın tamamı için olan rakamları gördüğümüz zaman biraz daha piyasa değerlendirecek. Ama yine altını çizelim. Bankalardaki genel hikaye Türkiye'nin makro hikayesiydi. Ama karlılık tarafında daha enflasyon muhasebesi uygulanmadan, ki bu bence önemli, enflasyon muhasebesi uygulanmadan olan rakamlar zayıf görünüyor. En azından dediğim gibi net kar ya da en alt kalem bazında bakarsak. Şimdi tabii ki bizim yine şeyimize bakıyorum, rakamlarımıza da daha çok şöyle bakayım. Bizim de şu anda tam yıl 37 milyar TL'lik falan bir kar rakamı beklentisi var görüyorum bizim tablolarımızdan ama şimdi ilk çeyreğe düşündüğünüz zaman, yani ikinci çeyreğe düşündüğünüz zaman yaklaşık 11 milyar şeyde olmuş, ikinci ve üçüncü çeyrekte olan kar. Buna ilk çeyreğe de eklediğimiz zaman sanki bu rakamlara yakalamamız, yani bizim en etapta şey yaptığımız, düşündüğümüz ya da gördüğümüz rakamları yakalamak biraz zor olacak gibi görünüyor. Burada yine neye bakmak gerekir diye sorarsanız, bizim buradaki en önemli konumuz herhalde makro senaryolarla birlikte nasıl bir durum oluşacağı. Yani nereye doğru gidiyor, nereye doğru bir hareket var. Bunu şeyde göreceğiz. Yani bu hareketleri biraz daha önümüzdeki çeyreklerde göreceğiz. Şimdi şöyle bir hesap yaptım. İlk çeyrekte 10 milyar, 7 milyar ikinci çeyrekte 17 milyar. Bir de dördüncü çeyrekte baktığımız zaman 5 milyarla yaklaşık 22 milyar. Dördüncü çeyreğe yaklaşık 14 milyar kalıyor. Şu andaki görünümle o da şey gibi görünüyor ilk etapta. Ama tabii bu değerlendirmeleri yapacağız. Sadece şunu ifade edeyim. Yani bunun net faiz gelirleri tarafında bir şey var, swapları dışarıda bıraktığımızda, fakat şunu da görüyoruz. Genel anlamda bu CPI linker dediğimiz, yani enflasyona bağlı menkullerle ilgili normalde varsayımları yaklaşık %45 diye yanlış not almadıysam bu %47'ye çıkmış. Yani aslında bu üçüncü çeyrekte ki rakamda, bizim biraz kötü gördüğümüz rakamda CPI tarafından bir artı yazdıklarını görüyoruz. Yani orada genelde %1'lik bir farklılık 1.4 milyar TL'lik bir fark şey yapıyor, getiri yaratıyor. Yani toparlayacak olursak genel resimde bakarsak çok tatlandırıcı bir durum yok. Ama her geçen gün ekonomiyle ilgili güven arttıkça, Türkiye iyi borçlanmaya başlayabildiği ki yabancı cinsten kredilere falan olan ilgilerinde arttığını görüyoruz. Yani ilerisi için resim şey, ama üçüncü çeyrek görüyoruz ki herkes için zor çeyrek. Biz hep dayanıklık testi diye kastettiğimizde bu. Şimdi gelelim son şeye bakalım. Yani dün ne oldu? Sentiment tarafına ya da şey diyelim, sentiment algı ya da algı tarafı endekste garip hareketler olmaya devam ediyor. Ama yine şunu söyleyebiliriz. Bıçak kemiğe dayandığı seviyeler bunlar. Tabii ki uzun vadeli bakışta bıçağın nereye kadar ineceği bilemezsiniz ama bunun öyle olduğunu söyleyebiliriz. Yani çok manik depresif bir ruh haliyle piyasa içerisinde ve şu anda da diplerde yine ne olarak? Algı olarak, endeks seviyesi olarak tepelerden aşağı doğru inmiş. O yüzden her gün biraz olumlu olacak ama bütün dünyada enflasyon beklentileri söz konusu olduğu için bunun dalgalanmalarını görüyor olmaya devam edeceğiz ama bizde yine çaba olacaktır. Sentiment değeri yüksek şeylerimiz, şunları ifade edebilirim. Şöyle bakıyorum, dikkatimizi çekenlerden yani bakıyorum Akbank var, Sabancı Holding var, Kardemir ve Türk Sigorta gibi şirketler. Anadolu Sigorta bir süredir bu tarafta duruyor. Garanti Bankası'nı görüyoruz. Tabii Garanti Bankası bu bankalarla da konuştuktan sonra oradaki resmi de anlamaya çalışacağız. Daha sonra sizi bilgilendiriyor olacağız. Dün aslında <laughs> dikkat çeken hisseler arasında en dikkat çeken bizim malum ölü taklidini yapan ve bizim bayıldığımız, benim özellikle bayıldığım, herkes için şey konusu olan, başka bir şekilde espri konusu olabilen şokla ilgili nihayet dün piyasada çok sıkıntılı bir durum varken orada hızlı bir dikkat çekiş var. Gerçekten de önceki günlerdeki anlamsız düşüşlerden sonra bir çaba var. Bu artık fazla naz aşık usandırır misali, tabii ki baskı yaratıldı, şey oldu. O artık iyi tarafı söyleyeyim. Belli ki yabancı ilgisi var dünkü hareketlerde de gördüğümüzde. Ama çok olayın başında burada hep onu söylüyoruz. Yani perakendeleri beğeniyoruz. Çok en üst sıraya Migros'u, ardından da BİM'i koyuyoruz. Dikkat çeken hisseler tarafında biraz Hektaş var ki biz de ziyaret etmeyi düşünüyoruz. Epeydir tukaka olan bir hisse gibi algılanıyor ama biz ona bakıyor olacağız. Akfen yenilenebilir enerjiye dikkat çekiyor. Ama ilk defa dediğim gibi birçok şeyin, yıldızların birbirine yakınlaştığını görüyoruz. Benim de söyleyeceklerim biraz uzun oldu. Kusura bakmayın ama bunların hepsinin altı arasında çok satır aralarında baya baya bir katma değerli bilgi var. Biz bunlarınla ilgili sorularınız olursa tabii ki her zaman cevap verebiliriz. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun lütfen.